Ama dur, güzel, dur bakalım. Şimdilik güzel çıkıyor.
Evet, memleketimin güzel insanları. Turasada'yız gene. Hatice ablam çağırdı. Gel karpuz kesiyorum dedi. Ye dedi. İbrahim HAZER sponsorluk yapıyor. Turasya ve Çayralanlılara, bütün köylülere yemek ikram ediyor diyeceğim. Herkesi bekliyoruz ama <laughs> karpuza da bekleriz diyor. Hatice abla, hakikaten seviyorum ben seni.
Biz de sizi.
Evet, takipte kalalım. Evet, dediğim gibi mevlüdümüz var. Açılışımız var. İbrahim HAZER beyefendi su deposu yaptırdı. Bugün onun açılışını yapacaklar. Bakalım biz de ne verebilirsek diyeceğim.
İyi çek ha.
<laughs> Çekmek de bizim işimiz.
Torunu gönderelim babası. Ne diyecek bakalım.
Başkanımız da geldi. Ahmet Kaygısız. Kaymakamımız da yakında gelecek herhalde. Bu sırada unuttuk. Hakikaten kış geldi ya. Kış boran diyeceğim. Yozgat Çayralan. Kışlıkları giydik. Herkesin cumanı bu sırada kutlu olsun. Allah herkesin duasını kabul etsin. Oğuzhan Başkanımız da geldi. Hoş geldiniz başkanım. Allah kabul etsin. Ve en küçük iştirakçımız. Hoş geldin abim. Evet, ilçe başkanımız Ferhat Filiz de geldi. Veli de geldi, Veli. İl meclis üyemiz.
Kaymakamımız da geldi. Evet, buraya toplanma sebebimiz su depomuzun açılış sebebi. Hayırlı uğurlu olsun diyeceğiz. İbrahim abim Allah hayrını, akabinde de mevlüdünü kabul etsin. Hayırlı cumalar abi.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. İlahi ya Rabbi, hayırlı bir hizmet için köyümüzün su ihtiyacını, köyümüzün su giderini layıkıyla güzeliyle giderebilmek için yapılmış olan bu tesisi hayırlı eyle ya Rabbi. Hayırlı eyle ya Rabbi. Vatandaşımızın, köylümüzün menfaatine eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, topraklarımızı, sularımızı bol eyle ya Rabbi. Ya Rabbi sen razzaksın, sen her şeyin sahibisin. Bizleri susuz bırakma ya Rabbi. Ya Rabbi bizleri sensiz bırakma ya Rabbi. Üzerimizden bereketini alma ya Rabbi. Bizleri bereketsizliğe sevk edecek her türlü tutum ve davranıştan bizleri muhafaza eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, bu tesisi, bu su deposunu köyümüze kazandıran hayır sahibi İbrahim abimize sağlık, sıhhat, afiyet ihsan eyle ya Rabbi. İşlerini bereketli eyle ya Rabbi. Ticaretini helalinden bol eyle ya Rabbi. Kendisini dünyevi uhrevi sıkıntılardan izale eyle ya Rabbi. Hasaten bu tesisin açılışına iştirak eden köylümüze, her türlü katılımcılara sağlık, sıhhat, afiyet ihsan eyle. Bu tesisten en güzel şekilde istifade edebilmelerini nasip eyle. Cümlemizi sevgili Peygamberimizin huzurunda Kevser havuzundan, Kevser suyundan istifade edecek olanlardan eyle. Ya Rabbi cümlemizin dualarını kabul eyle. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Evet, şimdi İbrahim Bey'e biz zamanında dedik ki sudan güzel hayır mı olur İbrahim Bey dedik. Sağ olsun bizi kırmadı. Devlet millet el elenin tam böyle her anlamda bize gösterdi. Desteğini esirgemedi sağ olsun. Günyayla köyümüze de bu güzel hizmeti için biz tekrar teşekkür edelim kendisine. Hayırlara vesile olsun. Bismillah diyelim. Evet.
Açılış için bir düğme açmamız lazım. Öyle mi? He, eğer inerseniz memnun olurum.
Allah herkesin duasını kabul etsin. Burası da arka kadrajımız.
Lakabında yemek merasimi.
Şey parasını çok ödeyemez. Vallahi doğru diyorsun.
Hepsi de he, oraya olmaz diye. Işıklar olmaz.
Hatice ablacığım, elinize kolunuza sağlık. Ben kaçıyorum. Turasa'dan bu kadar diyeceğim. Baktığınız yer aydınlık, gününüz aydın. Yanınızda hep güzel insanlar olsun. Seviliyorsunuz, takipte kalın.